Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Jungle'da uzun zamandan sonra tank Shaco yapıyoruz. Çelik yürekli bir Shaco yapacağım sizlere arkadaşlar. Baya baya güzel, eğlenceli bir build göstereceğim. Siz evde denemeyin. Normal şartlarda istediğinizde keyfinize gidip normal oyunlarda falan deneyebilirsiniz ama ben şu an tank bir Shaco göstereceğim. iki bin like istiyorum bu videoya. Gerçekten iki bin like attığınız zaman ben çok çok mutlu oluyorum. Video çekme hevesim artıyor. Aynı zamanda abone olarak desteklerseniz de ekstra ekstra mutlu olurum. Tam olarak yirmi kişiye beş yüz T L site bakiyesi çekilişimiz var. Şu an neredeyse üç yüz kişi katılmış. Yani yedi gün sonra sonlanacak arkadaşlar Mayapin sponsorluğunda. Onu da söyleyeyim. Aşağıdan kayıt linkinden gidip kayıt olup çekilişler kısmına basıp oradan çekilişimize kayıt olabilirsiniz. Baya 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 kazanma oranınız yüksek abi şu anda üç yüz kişi katıldığı için yirmi kişiye beş yüz T L isterseniz Valorant'tan falan da bir şeyler alabilirsiniz abi. Şimdi şöyle, benim F P S niye fazla? O F P S'i biz sabitlemiştik ama değişmiş. Şimdi ölümcül tempo bir Rengar var. Kışkırtma videoları da tam gaz gelecek. Onu da söyleyeyim abi. Kışkırtma videoları da gelecek ama şu anlık şöyle bir tane tank Shaco çekeyim dedim. Çelik yürekli Shaco videoları eskiden var ya inanılmaz izleniyordu. Bakalım dedim nasıl olacak bu sefer. Heyecanlıyım. Heyecanlıyım abi. Buna smite'ı koyacağız direkt. Tak, smite'ı koyduk. Birazcık bekleyeceğiz şöyle. S A diye buraya geleceğiz. Ya şimdi ben buna geldiğimde Rengar buraya gelecek muhtemelen arkadaşlar. O birazcık kötü olabilir. Aynen. Tam bakın. Tam tahmin ettiğim şey olacak. Ben buna vuruyorum ya. Ben şu an buna vururken Rengar gelecek buradan. Ha, gelmiyor. Tamam. Şöyle şimdi geleceğiz şöyle. Bekleyeceğiz. Birazcık bekleyeceğiz arkadaşlar. Q skill'imiz gelsin diye. Avını bekleyen bir Shaco main var şu anda burada. Onu isterse alsın, hiç sıkıntı değil. <laughs> Burada like atarsanız tam bak tam şu an atsanız ekstra müteşekkir olur abi. Çok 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 mutlu olurum karşı jungle'ı kestiğim zaman attığınız zaman. Şöyle bir base'i basacağım. Yani ilk eşya Tiamat alalım. Tamamen orman dönmek için arkadaşlar. Bir tane Tiamat'ın altını alacağım. Adam kıyamam la sana. Geziyorsun öyle, hiçbir kampın falan yok. Benim ormana mı gireceksin? Nereye gideceksin ki? Gidecek yerin de yok. Sen benim bak, eğer tahmin ettiğim şeyi yapıp benim kuşlara gidersen seni kesin kestim kanka. Sana onu söyleyebilirim. Eğer olur da benim kuşlara gitmek gibi bir enayilik yaparsan seni üzebilirim. Şöyle şuradan şu tarafa doğru yürüyorum dostlar. Muhtemelen benim kuşlarda. Hala gözükmüyor çünkü çocuk. Şöyle şuraya bir totem atacağız. S A. Aa nerede? Oğlum buraya da gelmemiş. Enteresan. Yani benim kayacıllara gittiyse de feda olsun dostlar. Yani kayacıla kadar gittiyse gerçekten feda olsun bu arada. Çünkü iki saattir adamı göremiyorum. Mid lane'de ay Diana'nın canına bak. Şimdi şuna şöyle bir smite attık. Yetişebilir miyiz ona? İmkanı yok gibi değil mi? Aha Rengar orada. Kanka Rengar.
Abi Rengar oraya kadar mı gitti? Oraya kadar gitmesini beklemiyordum. Canımın içi gel bir şöyle. İzninle. Abi Tiamat'la kill aldım. Tiamat'la kill aldım. Yapma kanka şunu ya. Yani o nasıl bir... Bak işaret yapıyor bir de. Bak işaret yapıyor bir de. Bak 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 hareketlere bak. Oğlum vallahi orada ucundan kaçtı da yapacak bir şey yok. Oğlum Pyke nasıl? Oo! Legends of Shaco. E gir kanka buraya. Ya bu adam hani seriye bağlamıştı Riot. Riot bu adam seriye bağladı diyorsun. Bana ondan şey vermiyorsun. Shutdown. Takım gerideyken şu shutdown gelmeme muhabbeti çok sinir bozucu ya. Bu çocuğu salacağız burada. Mide koşacağız. Kanka onu ürkütme. Tamam kestim. <laughs> Onu ürkütme. Güzel. Güzel. Bak şimdi. Bak şimdi. Rengar orada. Buraya bir tane W koyduk dostlar. Buraya bir tane W koyduk. Kanka bu çocuk buraya gelecek mi? Kanka seni direkt kestim bu arada. Seni direkt kestim. Şimdi şuraya bir tane totem attım. Pyke bana gelebilir. Pyke Shaco main olduğu için Pyke beni birazcık korkutuyor. Diana da buraya gelebilir. Ultimi aslında açsaydım daha iyi olurdu arkadaşlar. Ultimi gerçekten açmayarak biraz hata yaptım orada. Hani canımı azaltmamam lazımdı. Ama olsun. Şimdi belki canımızı azalttığımız için şurada tekrar çocuğu kesebiliriz. Ne diyorsunuz o işe? Adamın red buff'ı var. Ama adam direkt buraya gelirse yattık abi aşağıya. Onu da söyleyeyim size. Bak bu tarafa doğru. Aha. Ya gelecek gelecek. Gelecek. Tamam şimdi R'ye basacağım. Of, çok fena kestim. Base'i koydum. Oğlum Shaco'da da şöyle can haznesi görünce insan bir değişik hissetmiyor mu dostlar ya? Bu bende mi var bilmiyorum da şu böyle can barları gözüküyor ya şu an. Bu arada W'muz orman yaratığıyla beraber vurduğu için şu anda mesela candan da ekstra bir orman hasarı çıkartıyoruz. Onu sizlere söyleyeyim. Bilmeyenleriniz vardır elbet. Cana göre ekstra hasarlar çıkartıyor abi bizim çar. Şöyle şurada birazcık bekleyecektim ama kanka söyle birazcık vuracağım ama sana çok da hasar çıkmayacak benden, biliyor musun? Yani benden çok bir hasar çıkmayacak. Ama seni şöyle kesebilirim herhalde. Buraya Olaf geliyor mu? Gelmiyor. Normalde eşya almış olsaydık tek atmıştık çocuğa. <laughs> Onu da söyleyeyim yani. beş level Rengar. Ama çelik yüreğin hasarı da çok güzel olacak. Sojinli mojinli böyle bekleme süresinde azalmalı bir build yapmamız lazım. Bekleme süresinde azalma olmadığı zaman çok iş yapmıyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Şuna smite attım. Buraya totem attım. Şuraya da bir tane W atabilir miyim? Atabilirim. Niye atmayayım? Kanka şuraya da W'mu attım. Tertemiz. Rengar'ı çektin mi? E kestik ki onu o zaman. Flash at bakayım. Nasıl flash atıyorsun? <laughs> Abi Diana'nın cana bak. Ya Diana'nın canına bak. Buradan koşsam. Yok, gördü. Lavuk uyandı. Lavuk şüphelendi. Reis durumu fark etti. Şöyle bir tekrar. Gel la. Yani kesip öldük ya. Word olmadı ama olsun. Full build'i göstermemiz kolaylaştı diyelim abi. Ignite'ı varken de keseceğini düşünmedim bu arada. Ignite olmasa hiçbir şekilde beni kesemezdi de. Kule hasarını falan da güzel dodge'ladık da çarda hasar yok şu an. Şu an çarda hasar olmadığını fark ettiniz zaten. Çizmeyi dönüştürür müyüm, dönüştürmez miyim bilmiyorum. Aklımda kesin Sojin almak var. Sojin aldığınız zaman bekleme süresi bayağı azalıyor. Ya da direkt bir kara baltada yapabiliriz. O da çok yakışıyor abi. Düz vuruşlarla hem adamların zırhını deşiyorsunuz. Bir anda detone oldum. Kusura bakmayın, bakın şöyle verdiği statları göstereyim sizlere. Karra diye yazarsan çıkmaz ama değil mi Batucuğum? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir de fiziksel hasar vurdukça ekstra bir hareket hızı geliyor ya. O da çok tatlı oluyor Shaco'ya. Adamlara yapışıyorsunuz hızını al rünüyle beraber. Oğlum, oğlum ya ucundan kaçırdık çocuğu. Çocuk burada mısın la? Rengar geldim sana oğlum. Rengar hayır, ulti açma. Ulti açma. Lan oğlum ulti açma lan. Lan oğlum nereye gittin ya? Lan oğlum. Ee yok mu buraya? Buraya bir şey yok mu? Kankalar yapmayın ya. Buraya oynamayı çok istiyordum dostlar. Bir tane. Tamam. Aha. Kanka bir tane daha vuracağım. Bir tane daha E. Güzel. Rengar'a bak Aku. Kanka şöyle. Kanka sen enteresan bir adamsın bu arada. Yani gerçekten enteresan bir adamsın. Yani Morgana iki tane Q attı. İkisi de tutmadı arkadaşlar. Söyleyeceklerim o kadar. Ben buradan kaçar mıyım? Ben buradan kaçarım ya. Oğlum Pyke ne oynuyor ya? Bu Pyke bize çok büyük sıkıntı çıkaracak. Aphelios'u dümdüz bakın. Çelik yüreği bekleyeceksiniz arkadaşlar. Oğlum neye vuruyor çelik yürekle de. Kanka sana şöyle bir tane smite koyacağım. Yanlış anlamazsan. Şöyle ignite E. Öldün herhalde değil mi? Güzel. Dümenden bir tane plate alma taktiği arkadaşlar. W koydunuz. Burada bakın büyük minyon varken W koyarsanız W'nuz vuruyor abi. Tertemiz. Onu da söyleyeyim zaten biliyorsunuzdur. Ama bilmeyenler de vardır. W büyük minyon varken atacaksınız abi. Burada Rengar var mıdır? Çalıdan çıkar mı bilmiyorum. Çok heyecanlı bir maç olacak. Bütün killer bizde. Kanka Olaf'a geldim.
Oğlum yapma. Yapma. Yapma, ölecektin, yapma. Beni korkutma kanka. Sojin'den ziyade dostlar Karabalta almayı şu an daha mantıklı gördüm. Onu söyleyeyim sizlere. Shaco yazdı. Kesin atarlı giderli bir şey yazacak. Niye A D veya... Oğlum ben bunların süresine hiç bakmadım ki. O kadar objektif almayalı oluyor ki arkadaşlar. Videolarda ben objektif almıyorum. İnsanlar sanıyor ki ben genelde de almıyorum. Yüksek elo'da oynarken böyle tryhard kastımda alıyorum arkadaşlar da Shaco genel olarak hiçbir şekilde uygun değil objektif alımına. Yani bunu kim ne derse desin. Kolay kolay, özellikle A P oynadığım için tryhard kastığım zamanlarda A P Shaco ile objektif alamazsınız yani dostlar. Bir de ben videolarda şimdi gidip objektif alırsam, gidip üç tane kurtçu alırsam e, maç çabuk biter. Hani insanlar onu düşünmüyor genelde. Neden A D veya A P kasmadın diyor. Ben aslında A D'den daha çok vuracağım. Opsiyonel tabii de anladınız siz. Bu il çok güzel olacak bak. Efsane eğleneceğiz. Aha. Rengo. Rengo. Oğlum. Nice. Ölmüyorum ki. O kadar fazla canım var ki. Adam hasar bile vuramadı. Bot lane'e gank atar mıyız? Yok. Base atıp eşya alsak daha mantıklı. Arkadaşlar bu dövüşçü eşyaları çok saçma. Arenada bir tane atma diye bir eşya var. Biliyor musunuz o eşyayı? Bilmiyorum da. Atmanın mızrağı. O eşya o kadar bozuk ki. O bak normalde burada olsa arenada, şey arenada diyorum, normal sihirdarda aklınız kaçar yani. Şu hasarın güzelliğine bak. Şu hasarın bir güzelliğine bak abi. Abi onu hiç beklemiyordum bu arada ya. Neyse minyonları alalım bari. Bir tane çelik yürek. Bir tane çelik yüreği vurabilirdim aslında. Q da geliyordu. R olsa hiçbir şekilde beni kesemezdi ama bu çocuğa ikidir shutdown veriyoruz ya. Ulan şerefsiz Rengar. Benim ormanı ne ara aldın ya? Ulan benim ormanı almış bu çocuk arkadaşlar. O zaman kampa es geçeceğiz. Biz de adamın ormana gireceğiz direkt. Yapacak bir şey yok. Adam şu anda buralarda bir yerde. Benim o Diana'yı bir birebir de bir yakalayıp kesmem lazım ya. O çocuğa birazcık kuruldum dostlar. Savaş Bey'in kan zırhını alacağım bu arada. Bu çocuk Jomirio mudur, Momirio mudur, nedir? Ne? O adam ne biçim seriye bağladı, adamı tutamıyoruz. Oğlum Aphelios'un burada ne işi var? Aphelios buraya gelmese kule goldu alacaktım ne güzel ya. Şurayı pussam. Bak oraya skill mikil atıyor dostlar. Ben buna dive atarım. Farkında değil sadece.
Tak kafandayım <laughs> kardeşim. Çelik yüreğin tadına bir bak. Oğlum bunun böcüğü ne kadar vuruyor bana? Şunu alabilir miyim? Aldım. Güzel. Biz bu kuleyi alırsak arkadaşlar kimse bizi tutamaz ya. Kuleye sıfır vuruyorum ve Pyke geldi. Vallahi kuleye sıfır vuruyorum. Bir dümenden kaçtık mı? Kaçamamış da olabilirim. Pyke çok sinirli. Abi o kulenin gold'unu çok istiyordum ya. Gerçekten. Şimdi, şimdi alsak o kadar sevinmem. Çünkü şu an toplu bir şekilde alacağız onu. Ben orada solo alacaktım o gold'u. Şunu kesip ama Pyke'a bir tekrar bakabilirim. E kanka sen direkt tek yedin. Nice. Arkadaşlar Rengo geliyor. Rengo gidiyor. Ben gidiyorum <laughs> artık. Daha fazla istemiyorum savaşmak. Vallahi var ya, birazcık böyle bir şey yapsaydım kesebilirdim. Yanında olabilseydim o sırada çelik yüreğimle beraber. O çocuğa bir numara yapabilirdim ama saldım orayı. Şimdilik bu build'imiz güzel gözüküyor dostlar. Şimdilik iki yüz on dokuz çelik yüreğimiz var değil mi? Daha çok çelik yürek kasmam lazım bu arada ya. Baya baya çelik yürek kasmam lazım ama dört bin dört yüz can da çok tatlı. Bir Sojin alacağız. Sojin'den sonra ne alabiliriz? Direkt Savaş Bey'in kan zırhı alalım bence. Orada savaş var. Savaş varsa geleceğim abi. Çelik yürek kasmam lazım benim. Benim çok fena çelik yürek kasmam lazım. Ama orada birazcık dikkatli olmanız lazım. Diana'yı kestiler mi? Oğlum e burada savaş bitti. Ben şöyle bir tane çelik yüreği vuramadım lan. Çelik yüreği vuramadım lan. Oğlum ne oldu? Darius neymiş öyle ya? Kill çalma kabiliyetimi kaybettim arkadaşlar orada. Çelik yüreği beklediğim için ister istemez o an şey yapmadım. Ne denir onun adı? E atmadım. Ama adam da tek attı ya. beş stack Darius abi. Şimdi bunu alırız. Buradan sonra bir Sojin patladı zaten. Oo, çocuğu fena kestiler. Çocuğu fena kestiler abi. Tak kafandayım. Ya beyler. Vallahi ayıp oluyor ya. Vallahi ayıp oluyor. Vallahi ayıp oluyor ya. <laughs> Flash atıyor manyak herif ya. Neyse baron alamazlar herhalde değil mi? Alamazlar diye düşünüyorum. Abi orada savaşmayın. Ben bu Darius'un olduğu yerde savaşmak istemiyorum dostlar. Orada savaşırsak oyun biter. Ben daha Savaş Bey'in kan zırhı alacağım ya. Oyuna A Q yazıyor bak, delirdi. Çocuk da delirdi.
E geldim abi. Tamam, bunu aldım. Diana'yı kovalasam. Lan oğlum bitirmeyin ya. Ah be kardeşim. Dostlar hasar tablosu bu şekildeydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Seviyorum hepinize. Çıkmadan like atıp abone olursanız da çok çok müteşekkir olurum. Daha iyisini tekrar çekeceğim. Ama bugüne de bir video atayım dedim. Size sözüm olsun. üç bin like atın. Bunun Savaş Bey'in kanzı altı eşya aldığım videoyu da atarım abi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.